Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir elmas harcaması yapacağız. Çok güzel itemler, silah skinleri hepsini aldık arkadaşlar. Ama bu videonun ayrı bir yeri var bizim için. Çünkü bu video TayGame'in katkılarıyla çekilmiştir arkadaşlar. Buradan kendisine çok çok teşekkür ederim. İyi ki varlar. Kanalımızın ilk sponsoru. Çok teşekkürler. İyi alışverişler, keyifli harcamalar dilerim. Video için de iyi seyirler arkadaşlar.
Hesap Mustafa'nın arkadaşlar, bu arada onu da söyleyeyim. Mustafa böyle böyle abi ben elmaslarımı biriktirdim. Sen harcar mısın dedi. Senin şansına güveniyorum dedi.
No, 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 no. Wait, wait, wait.
O yüzden burada harcama yapacağız. Ama Mustafa'ya şöyle bir güzellik yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mustafa'nın burada 3863 vesaire bir şey var. Burada bir bonus yükleme etkinliği gelmiş. Bakın. Mustafa'ya bir güzellik yapacağım arkadaşlar. Ne yapacağım? Hesabındaki elmasları düzleyeceğim. 300 elmas daha yükleme yapacağım arkadaşlar.
Adam lan, vallahi adam lan.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elmasımız geldi. Şuradan hemen ödüllerimizi de alalım. Toplamda Mustafa'ya 340 elmas attım. 40 elmas da buradan geldi. Sağlam, güzel. Mustafa'ya toplamda 400 elmas da bizden hediye olsun buradan. İyi güzel günlerde kullan inşallah diyeceğim ama biz şimdi kullanacağız. O da ayrı bir dert. Mustafa'nın bu arada yükleme yapacağımdan haberi yok arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Alo.
Selamünaleyküm abim.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun?
Çalışıyorum. Çalışırım, sen ne yapıyorsun?
Ben şöyle düşündüm Mustafa. Senin Evon yok ya. Evon çok az. Burada Evo kutusu geldi yeni. Thompson, P90 ve M1014 var. Bunlara basayım bir tur.
Abi en kötü.
Tamam, dinle dinle. MP40'ın zaten sende 100 tane parçası var. 150 tane parçaya daha MP40 alabiliyoruz, tamam mı? MP40'a sonra basacağım. Önce Evo mu basayım, MP40'a mı?
Vallahi bildim yanına.
Bence Evo daha mantıklı. MP40 çok güzel ama bunu her türlü alırız yani. Gerekirse bunu bir şekilde ayarlarız, merak etme sen. Onu bütün çarklardan getiririm ben, tamam.
Tamam.
Vah! Dolandırıldım la! Vah! Para gitti la!
Bence önce Evo'ya basayım. Sonra MP40 aldıktan sonra da yeni lider ifade geldi.
O öldürünce şey çıkar.
Neyi?
Adam öldürünce arkadan çıkan şey mi?
Ne?
En fazla adam öldürünce arkadan bir şey çıkıyor ya, duman gibi.
Ha, onu mu alayım?
Onu mu diyeyim?
Hayır hayır, o değil. Lider ifadesi var, böyle eliyle çıt çıt yapıyor, üf yapıyor, arkadan tabutlar geliyor.
Allah Allah.
Allah Allah.
Basmışsın zaten buna sen 3 kere.
Ha ona.
Tamam, ben onu ayarlayacağım. Şimdi sen sadece MP40'la Evo'yu istiyorsun değil mi? Geri kalanı bende. Arkadaşlar Mustafa'yı duydunuz. Bu şekilde bir harcama yapacağız. Bu basışımız arkadaşlar bu videoya like atan bütün arkadaşlarımız için gelsin. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Yok, bu basış değil. Devam edelim arkadaşlar. Güzel seri seri, sizi çok da bekletmeden seri seri harcamalarımızı yapacağız. Bilginiz olsun. Büyük ihtimalle normalde olduğu gibi 50'de 1 verecek. Arada vermeyecek diye düşünüyorum. Ama Mustafa'nın şansına hiç belli olmaz. Mustafa çok şanslı bir çocuk. Ben onun için burada seri seri basışa devam edeceğim inşallah. Evet arkadaşlar, seri seri basıyoruz. Şu anda tamı tamına bir elmas harcadık nereden baksanız. Tamam, şunu da basacağım. Arkadaşlar şimdi gelelim buraya. Biraz da MP40'ı yoklayalım. MP40'ı Mustafa dediğim gibi istiyor. Güzel bir fazla fazla puan verir. Biz de bu MP40'ı kasmış oluruz ve alırız inşallah. Hadi bakalım. Direktman puan vermesin, direktman MP40'ı versin istiyoruz ama 1-1 verme lan bari ya. 15'in de 1 verdi ya. Bir tane 10 ver, gönlümüz al hadi 10. Allah seni bildiği gibi etsin ya. Dur ben bir taktik deneyeceğim.
Aynen.
Beşli geldi, güzel. Bir tane tekli. Bir tane onlu, beşli. Güzel. Şu anda tam 2000 elmas harcamış olduk arkadaşlar. Ve ne aldık? Aldığımız hiçbir şey yok maalesef arkadaşlar. Maalesef. 10 geldi. 2 geldi. Oo güzel. En iyisi bu verdi. 16 tane verdi. Hadi bakalım. Oğlum full birli verme ya. Verme şu birliği.
Tabii efendim.
Evo'ya gel. Hadi bakalım. Evet, Thompson'ımız geldi arkadaşlar. Bizde olmayan bir silah geldi. Hayırlı uğurlu olsun Mustafa'ya. Hadi bakalım, bu sizin şansınıza. İnşallah bir onlu gelir. Güzel. Onun üzerinde verdikleri gerçekten çok işimize yarar. Ya oğlum niye böyle yapıyorsun ya Free Fire ya?
Bana ne amına koyayım?
Bu defa daha iyiydi. 5 verdi en azından. 10 ve üzeri geldi. Hadi bakalım Free Fire. Ver bize şunu ortadan, uğraştırma be gülüm be. Çok tedirginim ya. Ben buradan devam ediyorum arkadaşlar. Eminim bize 10'lu verecek. Ben eminim. Son 2-3 basışımızda 10 üzeri verecek. Hadi bismillahirrahmanirrahim. 1 7 verdi. Çok kötü. 10 en az 10 ver. Of, 10 geldi. Bak ne dedim? İki basıştan birinde 10'lu verecek dedim, hissettim arkadaşlar. Toplam 235 oldu. Arkadaşlar bu 5'liyi sizin için başlıyorum. İnşallah 15 gelir ve bunu sizin adınıza almış oluruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. 2 gelmedi. Son beşliğimiz büyük ihtimalle inşallah. Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim. Yapma be.
Lan yar.
Niye böyle yapan ya? Hadi bakalım bismillah. Tek de bir gelir. İkili ikili. Allah belanı vermesin hadi senin. Arkadaşlar hesabımıza MP40 hayırlı uğurlu olsun. Mustafa güle güle kullan abim. Her attığın headshot olsun inşallah.
Amin.
Çok sağlam bir MP40 var arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun dediğim gibi. Gerçekten çok güzel. MP40'ı da aldık. Şimdi Evo'ya gelelim. Elimizde kalan elmasları da basalım buraya inşallah. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ortadan bir tane verirse çok tatlı olur arkadaşlar. Bir daha basalım. Son bir basış daha yaptık mı tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda çok güzel bir harcama yaptık. Bir tane Evo'muzu aldık. Bir tane de MP40'ımızı aldık. Çok sağlam bir şekilde. Ama benim içim buna el vermedi arkadaşlar. Ben Mustafa'ya bugüne kadar bana yardımcı olduğu için ayrıyeten, ondan ayrı olaraktan da beni hiç yalnız bırakmadığı için bir yükleme daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Mustafa benim çok sevdiğim, saygıdeğer, büyüğünü küçüğünü bilen, bizi asla yalnız bırakmayan, etkinliklerde, videolarda, canlı yayınlarda asla bizim yanımızdan ayırmayan, bizimle birlikte koşan bir kardeşimiz. Kendisine çok çok teşekkür ederim. İyi ki benimle birlikte. Mustafa'ya ufak bir teşekkür olaraktan 1350 elmas daha yüklüyorum arkadaşlar.
Yanıyorum ah.
Videonun başında bildiğiniz gibi 350 elmas yüklemiştim. Şimdi 1350 elmas daha yüklüyorum. Toplamda 1700 elmas yüklemiş olacağım arkadaşlar hediye olaraktan.
Selam sana imparator! Selam sana imparator! Selam sana imparator!
Güle güle kullansın inşallah. Biz burada harcayacağız ama çıkardığımız itemleri kullanır. Peki siz nasıl elmas yükleyebilirsiniz arkadaşlar? Arkadaşlar siz de güvenli ve hızlı bir şekilde elmas alışverişlerinizi yapmak istiyorsanız hemen gideceğiniz tek adres TAYGAME arkadaşlar. TayGame'de güzel bir ortaklığımız başladı. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun hanemize. Kanalımızın ilk sponsorluğu, ilk ortaklığı oluyor kendisi. Çok güzel bir app'in sitesi arkadaşlar. Ben de alışverişlerimi oradan yapıyorum. Hatta bundan bir önceki videomda gördüğünüz gibi klan savaşındaki arkadaşlarımıza gönderdiğimiz elmaslarımıza TayGame'le ekstra bonuslu elmaslar gönderdik. Bilginiz olsun, bunu da buradan söylemiş olayım. Sizler de güvenli bir şekilde alışveriş yapmak istiyorsanız tabii ki tek adresiniz TayGame olsun arkadaşlar. Kendisine buradan çok çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar TayGame'de sadece Free Fire için elmas satımı olmuyor. Güzel bir app'in sitesi olduğu için çoğu oyunu bünyesinde barındırıyor. PUBG Mobile, Valorant, Mobile Legends, Wolf Team çokça oyunu bünyesinde barındırıyor arkadaşlar. Arkadaşlar Mustafa'nın hemen ID'sini yazıyorum. TayGame'den güvenle siz de alışverişlerinizi yapabilirsiniz. 191 587 14 01. Şu anda gönderildi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi anında elmaslarımız düşüyor arkadaşlar. Hızlı ve güvenli bir şekilde siz de alışverişlerinizi yapmak istiyorsanız tek adresiniz dediğim gibi TayGame arkadaşlar. Elmaslarınızda gün içerisindeki bazı yoğunluktan dolayı gecikmeler olabilir. Maksimum 5-10 dakikalık gecikme olacaktır. Bilginiz olsun. Daha fazlası gecikmelerde ise canlı destekten 7/24 ulaşım sağlayabilirsiniz. Biz çok da beklemeden elmas harcamamıza devam edelim arkadaşlar. MP40'ımızı aldık. Gelelim Evo'muz. Sizce diğer Evo'muz ne olacak arkadaşlar? Şimdi videoyu durdurup onu da yorumlara yazın arkadaşlar.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben P90 gelmesi taraftarıyım arkadaşlar. İnşallah P90'ımız gelir. P90 çok güzel çünkü. Hem de oyunda skin'i çok az arkadaşlar. O yüzden P90'ın gelmesi taraftarıyım. Bakalım. Ah be, bir an geldi sandım. Mustafa seni yormadan inşallah bunu da almış oluruz. İnşallah yani.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Oğlum hadi lan. Elmas gidiyor bak. Direkt direkt gidiyor. Güzel güzel. Evo sandıkları geliyor. 48'e kadar geldik. Şuradan bir 30'lu vuralım. Ortadan gelmez tabii. Sizin için basacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu basışımı siz değerli izleyicim için basıyorum arkadaşlar. Ve bize sponsor olan TAYGAME adına basıyoruz. Arkadaşlar TAYGAME aracılığıyla aldığımız helal elmasına bakalım tekne alabilecek miyiz? Oy!
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Vallahi P90 geldi ha. Tam istediğim silah geldi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun Mustafa'na buradan. Güzel günlerde kullan. Her attığın headshot olsun abi inşallah. Şimdi ne kaldı elimizde? 500 elmasımız daha var. Şuradan ücretsiz bir çakalım. Gözümüze batıp durmasın. Mustafa bunu mu ister yoksa bunu mu ister? Bence ikisine de bir dolanalım arkadaşlar. Bence ikisine de bir dolanalım. Vermedi. Üçlü verdi. Tamam. Şimdi buraya gelelim. Hadi hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun ya. Oğlum vallahi şaka yapmıştım. Oğlum Mustafa'nın en çok sevineceği şeylerden birisi bu emoji olacak. Bu giriş olacak. Oğlum çok güzel lan.
Ben böyle bir şey görmedim. Anlatamıyorum bir şey ya.
Hissettim arkadaşlar, gördünüz mü? Vallahi billahi var ya. Tekte geldi ha. Mustafa. Buradan kalpleri gönderiyorum. Şanslısın he. Bir de bunun şansını deneyelim lan. Bir 19 buna basalım bir. Vermez tabii ki ama zaten eskisi gibi değil Free Fire artık. Hep bize. Bence Mustafa buradan ne ister diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen kendisine bir sorayım ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mustafa cevap vermedi.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Ben o yüzden Mustafa basacağım ya.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Evo'ya basacağım ya. İki kere Evo'ya basalım arkadaşlar. Sonra bırakalım. Gerisini Mustafa ne yaparsa yapsın. Zaten 100 küsür elmas kalacak. Onu da Mustafa istediği bir kullansın. Ben buradan Evo'ya deneyeceğim. En azından şansı yükselir. Belki de ortadan da verebilir. Bilmiyorum tabi ama. Neyse dediğim gibi şansımızı yükseltmiş olduk arkadaşlar. Son bir durum güncellemesi. Bir dakika, bu videonun sonunu, videoyu tamamen bitirmiştim, kapatmıştım falan. Ama biz yükleme etkinliği kutuları almamışız. Şimdi gelelim buraya. Çok güzel oldu be. Vallahi çok güzel oldu. Gel Evo gel. Senin birini çıkartırız ya. Bir kere falan basacağız arkadaşlar ortalama.
Ama olabildiğince fazla artsın. Ben bunu araya sıkıştırırım, merak etmeyin. Güzel, 20 oldu. Şöyle hadi lan bir tane ortadan ver ya. Yok, P90 üstünden geçti ama gördüm onu. O göz kırpışı gördüm arkadaşlar.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abla.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel şeyler aldık hesabımıza. Hesabımıza dedim, Mustafa'nın hesabı arkadaşlar valla. Bir tane P90 aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Ayrıca bir tane Thompson'ımızı aldık. Zaten Scar'ımız burada 7 seviye şekilde bebek gibi duruyor. O da vardı. İki tane Evo silahımız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Birincisi P90 altın korozyon. İkincisi Thompson Kor Izbandut. Çok güzel silahlar gerçekten. Çok güzel bir giriş gerçekten. Artık bununla iner Mustafa. 89.000 kişi beğenmiş arkadaşlar. Daha ben kendi hesabımı almadım. Mustafa'nın hesabını aldık. İnşallah yakın zamanda bunları da kendi hesabıma tamamını çevireceğim arkadaşlar. Güzel bir elmas harcama videosu gelecek. Ama bir sonraki videoyu iple çekin arkadaşlar. Çünkü
Çünkü ne?
çok güzel bir videomuz daha gelecek. Hesabıyla alakalı.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntı.
Arkadaşlar şöyle bir yükleme yaptım biraz daha. Bu videoyu bir gün sonrasında çekiyorum arkadaşlar. Şimdi TayGame aracılığıyla yüklediğimiz elmaslara devam edelim. Mustafa dedi ki abi şu 25 lucky'de kalmasın. Diğer evolar gelince lucky'miz azalır. Boş boşuna lucky'miz azalmış olur. Sen bir 700 elmas daha yükle. Şu M1014 orada sırıtıp durmasın. 25 lucky'miz boşa gitmesin. Onu da yüklemesini yaptım. Hemen şimdi onu çevirmeye devam ediyorum. Sakın ha sakın videodan hemen bakarsanız bunu da almış oluruz. Bunu videoda en sona koyacağım büyük ihtimalle arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle seriden basalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Zaten vermeyeceğini biliyoruz 50'ye kadar. O yüzden bu kısmı fazla uzatmayacağım. İnşallah da verirse de M1014'ü verir. Ortadan verecekse de M1014'ü verir. 50 lucky de inşallah başka bir şey verirse de üzülürüz. Ama bu lucky'yi boşa gidirmek istememizin ana sebebi parça verse dahi 200 parça veriyordu yanlış değilsem. 200 parça da az bir parça değil şu anda arkadaşlar. Eksik mi yükledik diye korktum. Tam yüklemişiz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım hangi silah gelecek. P90 geldi maalesef. Mustafa şansına küs.
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz.
Ama 150 parça da az parça değil. 1500 elmaslık parça almış olduk arkadaşlar. Çok çok güzel.
Bence.
Hatta gelelim hemen bunun şerefine. Şuradan P90'ımızı da yükseltme yapalım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun ikinci seviyemiz. Üçüncü seviyede az bir şey var. Ondan ya dur, 3 seviye yapmışız. Mustafa da geri kalanını yükseltir inşallah. Arkadaşlar siz de hızlı ve güvenli bir şekilde alışveriş yapmak istiyorsanız Taygem'den alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıda hemen site linkini bırakıyorum. Güle güle harcamalar diliyorum hepinize arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenrseniz şöyle güzelinden bir like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca yorumlarda da diğer videoda sizce ne olacak bekliyorum sizden. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Arkadaşlar 2000 abonede çekilişimiz var. Unutmayın derim. Görüşmek üzere.